Merhaba. Hepinize saygılar sunar, güzel günler dilerim. Bu artık son gün olacak herhalde. Daha sonra bandajı kaldıracağız. Kusura bakmayın karşınıza böyle çıktığım için, dediğim gibi küçük bir göz ameliyatı oldu. Hacettepe'nin doktor ve çalışanlarına teşekkürlerimi tekrarlıyorum. Şimdi bir haber çıktı Türkiye Gazetesi'nde. Sonra bunu kendi kaynaklarımdan da araştırdım. Adalet ve Kalkınma Partisi kurmayları diyor hükümet. Hükümet şöyle bir plan üzerinde çalışıyormuş. Kamuya iş yapan müteahhitler, kamuya iş yapan müteahhitlerin zararları var. İnşaat maliyetlerindeki artış, yani demir, çimento başta olmak üzere artış projeleri zora sokuyor ve kamuya iş yapan, devlete yani iş yapan müteahhitler de farklarını ve hak edişlerini istiyor. Şimdi bu habere göre şöyle bir şey var. Buradan okuyorum. Muhabir arkadaşımız Yücel Kayaoğlu'nun haberinden okuyorum. Diyor ki Ocak ayında çıkan yasa ile Haziran-Aralık 2021 dönemine ait 70 milyar liralık hak ediş için 10 milyar liralık fiyat farkı ödenmesi planlanmıştı. Ancak bunun ancak 4-5 milyar yarısı ödenebildi. Müteahhitlere sözleşme-i fesih hakkı verilmesi uygun bulunmamıştı. Gelinen nokta bir çare aranıyor. Şimdi bu çare için biraz geriye döneceğiz. Yani bu haber için biraz geriye döneceğiz. O haberde nedir? Cumhurbaşkanı Erdoğan. Cumhurbaşkanı Erdoğan hani Cumhuriyet Halk Partisi lideri Kemal Kılıçdaroğlu'na işte sen ekonomiden ne anlarsın, sen tahsildarsın filan dediği şeyde ne demişti? Demişti ki inşaat ana sektör, lokomotif sektör. İnşaat batarsa işte Türkiye'nin ekonomisi bir daha toplanamaz. Sadece Türkiye için değil bütün dünya için söylemişti bunu. Ve işte demir ve çimento fiyatlarının fazlalığına, burada vurguncuların söz konusu olduğundan filan söz etmişti. Şöyle diyor tam olarak: bir ülkede inşaat sektörü durursa adeta ekonomide hayat durur. Çünkü inşaat sektörünün durduğu yerde yaklaşık 250 civarında kalemde faaliyet gösteren firmalar da durur. Bazı inşaat kaynakları bunu 300'e 350'ye çıkarıyor. Onun için biz bunun üstünde çalışıyoruz diyor. Şimdi tabii vatandaş gerçekten dar gelirli insanlar, doğalgaz, ulaşım, elektrik ve bütün bunların etkisiyle gıda fiyatları arş-ı alaya çıkmışken müteahhitlerin durumunu neden düşünsün vatandaş? Yani Erdoğan'ın önceliği ne olacak? Erdoğan'ın önceliği müteahhitleri kurtarmak mı ya da dar gelirli vatandaşa yardımcı olmak mı olacak? Şimdi soruyu böyle sorunca başka türlü yanıtlar alınabilir.
Biraz yakından bakalım biz bu müteahhit işine. Müteahhit deyince aklımıza gelen beşli çete, muhalefetin beşli çete dediğidir. O müteahhitler bu kamu özel ortaklığı, hani halk arasında yap işlet devret diye de bilinen kamu özel ortaklığı projelerinin müteahhitleri. Onlara her türlü ödeme yapılıyor. Onlara garantiler de veriliyor, her türlü ödemeler de yapılıyor. İki tür müteahhit daha var. Bir tanesi yapsatçı diye halk arasında bilinen işte şahsi müteahhitler, şahsi yatırımlarını yapıyorlar. Onlardan da söz etmiyoruz. Çünkü yani birinci kamu özel ortaklığı bu planların dışında, çünkü onlar zaten hakikaten her türlü garanti onların. Onlar alıyor. Şahsi yatırımcılar da bunun dışında. Bir de kamuya iş yapan müteahhitler kategorisi var. Bunlar işte kamuya aklınıza ne gelirse bina olabilir, kanalizasyon olabilir, başka her türlü tesisat olabilir. Bunları yapıyorlar. Şimdi burada şöyle bir durum var. Deniyor ki, bunlar diyor ki ya 2021 başından bu yana %115 ortalamada arttı fiyatlar. Yani burada en yüksek düzeyde duran, şuradan notlarımdan bakayım, demir. Demir fiyatı %160 artmış. Mesela çimento %100 civarında artmış. Ortalaması %110-115'e hakikaten geliyor. Oysa Türkiye İstatistik Kurumu'nun enflasyon rakamı ne? En son açıklandı biliyorsunuz, yıllık %61. Şimdi diyorlar ki bu işleri yapanlar, ki bu işlerin bir kısmı %50'yi geçmiş ama bir kısmı başlamamış, bir kısmı işte ne bileyim %10'unu tamamlamış filan. Diyorlar ki ya %61 versen ne olacak? Biz yine maliyetimizi karşılayamayacağız. Şimdi %61 olacağını ben hakikaten çok zannetmiyorum bu durumda ama 3 senaryo var ortada. 3 senaryo var. Yani Adalet Kalkınma Partisi'nin yapması muhtemel, beklenen 3 senaryo var ortada. Bir tanesi müteahhitlere teminat mektubunu iade edip tasfiyeye gitmek, işi tasfiyeye gitmek. Bunun getireceği çok büyük sorunlar, hukuki sorunlar olabilir. Ve deniyor ki, yani inşaat sektöründen görüştüğüm kişiler diyor ki, kaynaklar, bürokratlar buna imza atmaz. Çünkü ileride bunun getireceği hukuki sorunlar büyük olur. Şimdi ikinci senaryo devlete devretmek. Yani yapmış adam ben artık yapamıyorum diyor, devlete ya da hangi kamu kurumuna yapıyorsa ona devretmek. Bunun da getireceği büyük hukuki sorunlar olabilir. Yarın bir gün bunun hesabı sorulabilir. Üçüncü senaryo, enflasyondan kaynaklanan artışları ek hak edişlerle müteahhitlere ödeyip devam etmek. Şimdi burada da bu ek hak edişler nereden ödenecek arkadaşlar? Sizin, benim kesemizden ödenecek değil mi? Bizlerin verdiği vergilerden ödenecek bunlar. Şimdi orada bir ayrı bir durum ortaya çıkıyor. Kaç kişiyi ilgilendiriyor bunlar? Valla baktığımız zaman Şeyi yani yüz binleri aşan müteahhitler var. Bunların bir kısmı çok küçük müteahhit gerçekten. Bizim söz konusu olan, yani bu şeyde söz konusu olan planda söz konusu olan hakikaten o kadar yüksek sayıda değil. Yani 5000 kadar müteahhitten söz ediyoruz. Bunların bir kısmı da o hani muhalefetin beşli çete dediği var ya, o büyük şirketler, kamu özel ortaklığından garantilerle iş yapan şirketler, onların yüklenicileri, alt yüklenicileri. Taşeron diye tabir edilen alt yüklenicileri. Burada çok büyük müteahhitlik, mühendislik şirketleri de var. 40 bin kadar şeyi etkileyebileceği söyleniyor şirketi. Yani burada üretim ağına dahil olan kişiler milyonları buluyor. Milyonlarca seçmeni de ilgilendiren bir şey var. Şimdi hükümetin karşı karşıya bulunduğu açmaz şöyle. Yani bu ekonomik kriz, hepsi bu ekonomik krizden kaynaklanıyor. Yani evet, işin bir küresel krizi var ama küresel krizle başa çıkmak isteyen ülkelerin tamamı bütün bilinen ekonomik teorilere ters olarak şey demiyor. Yani enflasyon efendime söyleyeyim şeydir, sonuçtur, sebep faizdir. O yüzden ben zorla faizleri aşağı tutayım, gerekirse devlet kasasından bozdurayım ama işte enflasyon da düşmüyor arkadaşlar. Düşmüyor. Reel faizler de düşmüyor. Hiçbir şey düşmüyor. Yani dolayısıyla bu teoride ısrar etmenin, Erdoğan'ın bu tezinde ısrar etmenin sonuçları bunlar. Ama şöyle bir ikilem de var. Şimdi müteahhitlere, yani kamuya iş yapan müteahhitlere, şeyden söz etmiyorum. Hakikaten beşli çete dediklerinden söz etmiyorum. Kamuya iş yapan müteahhitlere verilen destek aslında şeye gidecek. Yani bir şekilde sisteme dönecek. Fakat öbür taraftan akut bir durum var. Dar gelirli vatandaş ne yapacak? Dar gelirli vatandaş ne yapacak? Bu konuda da bir şey yapıyor musunuz diye sorduğumuz zaman evet, böyle de bir şeyler var deniyor. Bu da ilk defa CNN Türk'te Arda Erdoğan, muhabir Arda Erdoğan'ın haberinden kendi kaynaklarımızdan da doğrulayabildiğim kadarıyla şunu görüyoruz. Hükümet bir yandan da diyor ki madem bu şey çok can yakıyor, bunu tabii kabul etmeleri bile müthiş bir şey. Biliyorsunuz böyle bir şey yok deniyordu. Hatta hani bazıları çıkıyordu, efendim şu filme şu kadar milyon kişi gitmiş, öyle bir sorun yok filan diye. Dünya rekorları kırdığımız enflasyonda bir tek Zimbabwe'nin galiba arkasındayız. Şey yaptığımız yani dünya rekorları hayat pahalılığında kırıldığı bir dönemde hiç sorun yok diyenler de çıkıyor. Bunlar daha çok hükümetin içinden değil de hükümete yaranmak isteyen takımdan oluyor. Her neyse, şimdi bu gerçeği kabul etmiş durumdalar. Nasıl bir plan üzerinde çalışılıyormuş? Efendim plan şu.
20 kadar temel ürün belirlenecek. Halkın tükettiği 20 temel ürün belirlenecek. Yani bunların içinde mesela et olacak mı bilmiyoruz. Ha, et deyince bir şey söyleyelim. Fakı Baba var. Fakı Baba Şanlıurfa Belediye Başkanı'ydı. Şimdi onun bir önerisi var. O diyor ki ya süt üreticilerini biz desteklersek, süt fiyatları artarsa etleri kesime göndermezler. Et sıkıntısı da başka türlü olur. Daha çok kesim hayvan olur. Yani önce bir süt üreticilerini destekleyelim diyor. Onu bir parantez olarak kapatıyorum. Ama bu 20 ürünün ne olduğu konusunda daha tam bir liste yok. Fakat hani ekmek, süt, efendim bazı süt ürünleri, bunun içine et ürünleri girecek mi? Yumurta falan bunlar sayılabilir. Bazı sebze türleri sayılabilir. Bunlara diyorlar ki yıl sonuna kadar, bakın yıl sonuna kadar bunların fiyatlarını sabit tutalım ve farkı marketlere ödeyelim. Market zincirlerine ödeyelim. Hani bu market zincirleri bütün her şeyin sebebiydi? Öyle diyordu hükümet. Bunlar vurgunculuk yapmasa her şey yoluna girecek. Oysa şimdi gayet sıkı bir denetim var, değil mi? Yani onların çok keyfi fiyat artırmadığı bazı tek tük örnekler rastlanıyor. Onlara da ceza kesiyor maliye. Değil mi? Yani şimdi bunu kabul etme, yani halkın gerçekten çektiğini kabul etme aşamasında hükümet. Bu gerçekle yüzleşiyor artık. Ki halk çok sıkıntıda, bunu gidermek için de en azından temel ürünlerde yıl sonuna kadar fiyat sabitlemesine gidelim. Bunun örneği var mı? Var. Macaristan yeni seçimlerini yapmış, Macaristan'da örneği var. Avrupa Birliği ülkelerinden bazıları da bu fiyat sabitlemesi şeyine geçmek istiyor. Fakat ya da düşünüyor diyelim. Şimdi bu uygulama olursa güncel olarak yani vatandaşın günübirlik derdine biraz hafifleme olur ancak. Onu çözmez. Bu çünkü çözüm yöntemi değil. Aynı şekilde müteahhitlere verilecek destek de, kamuya iş yapan müteahhitlere verilecek destek de bir çözüm falan değil. Ama öyle anlaşılıyor ki artık zaten çözüm kısmını geçtik. Günü kurtarma şeyindeyiz. Günü kurtarma telaşı ya da günü kurtarma çalışmaları yapılıyor. Bakalım bu çalışmalar nasıl sonuçlanacak ve bakalım Erdoğan önceliği dar gelirli insanların en azından gıda masraflarına destek olucu bir takım adımlarla mı başlayacak? Önceliği buna mı verecek yoksa önceliği kamuya iş yapan müteahhitlerin kurtarılmasına mı verecek? İkisi birbirine bağlı diyeceksiniz. Evet, ikisi birbirine bağlı ama tercihler yapılıyor artık. Bu tercihler ne yönde olacak? Bunları da ortaya çıktıkça sizle paylaşmaya devam edeceğiz. Yeni bir yayında yeniden karşınızda olmak umuduyla hoşça kalın.